Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Bir önceki videoda e, görmüş olduğunuz bu çantayı başlamıştık. E, bu parçaları tek tek yaptık. E, eklemesini yaptık. Üst tarafını yaptık. Bu şekilde iki parça eklemiştik. Sonrasında e, tabanı yaptık ve üzerini bu şekilde on iki sıra sık iğne yaptım. Ee, şimdi kaldığım yerden tekrar devam edeceğim. Böyle bir kalın e, uçlu iğnem var. İpimi ona geçirdim. İçine bıraktım. Şimdi bu kalıbımın bir tanesini bu çantamın üzerine geçireceğim. Yeni gelen arkadaşlar bir önceki videodan izlemeye başlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bunu geçireceğim. Tam köşeye şu dikiş yerini getireceğim ve buradan iğnelemeye başlayacağım. Şimdi iğnelerken buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört. dört sıra kaldı. Bu dört sırayı buradan takip ederek kaydırmadan iğneleyeceğim. bir, iki, üç, dört. Aynı sıradan devam edeceğim.
Şimdi dikime başlayabiliriz. Evet, hepsini bu şekilde düzgün bir şekilde iğneledim. İpimi iğneme geçirdim. Şimdi, e, dışarı alacağım ve dış taraftan dikime başlayacağım. Kenardan bu şekilde dikiş yapacağım. Sırasıyla her bir ilmeği ilmeğin içinden geçirerek dikiş yapıyorum. Yani, e, bu şekilde, e, büyük büyük atlamadan dikiş yapacağım. Yani dikişlerim belli olmayacak. Dost olay her yerini bu şekilde dikip bitireceğim. Bu şekilde her yerini dikerek başa kadar geleceğim. Evet, çantamın, e, birinci sırasını dikmiş oldum. Bu şekilde diktik. Şimdi bu ikinci parçayı bunun üzerine geçireceğim ve bunu da aynı şekilde dikeceğim. Şimdi bu parçayı isterseniz, e, bu şekilde dikiş yerleri aynı yere gelecek şekilde dikebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tercih sizindir. Ben bu şekilde geçireceğim. Şimdi ayarlıyorum tam köşelerini.
Bu şekilde yapacağız. Şöyle ve öyle olacak. Şimdi hemen buna geçireceğim. Şimdi bu e, şu burası baş kısmı dışa gelecek. Bu şekilde iğneleyeceğim. Ve yine dış taraftan şuralardan dikiş yapacağız. Evet, her birinde üç çapraz dikiş e, bıraktım. Bu şekilde üç tane çapraz dikiş gözükecek şekilde e, her bir lobtan e, güzelce iğneledim, sabitledim kaymaması için. Şimdi yine dış taraftan dikime başlayacağım. Yine aynı şekilde sırasıyla hiç uzun atlamadan dikime başlıyorum. Bu şekilde kenardan dikerek başa kadar geleceğim.
Evet, şimdi çantamızın sapını yapacağım. Ben e, bir tanesini yaptım. Bir tanesini de birlikte yapacağız. E, siz isterseniz hazır sapta kullanabilirsiniz. İstediğiniz modelde sap yapabilirsiniz. Şimdi hemen nasıl yapıldığını sizlere de göstereceğim. Biraz dikmek için e, ip bırakacağım. Bir tane ilmek yaptım. İki tane zincir çektim. İlk yaptığım zincirin içine bir tane sık iğne yaptım. Şurada bir ilmeğim var. Bu şekilde döndürdüm. O ilmeğimin içinden ilmek çıkardım ve ikisini çıkardım. Tekrar aynı yöne döndürdüm. İki tane ilmeğim var. Bu ilmeğimin iki ilmeğin içinden ilmek çıkartıp tekrar ikisini çıkardım. Tekrar aynı yöne döndürdüm. İki ilmeğin içinden ilmek çıkartıp ikisini tekrar çıkardım. Yine aynı yöne döndürdüm. Zaten belli oluyor, ilmekler gözüküyor. O iki ilmeğin içinden bu şekilde ilmek çıkarttım. Sürekli aynı yere yöne döndürerek ilerleyeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Diğer sapın e, üstünde ilmekler var. Bu ilmekleri sayarak eşit olacak şekilde şu ilmekleri sayarak ikisini de eşit yapacağım. Şimdi bu kadar. Bunun kadar olsun.
Sonrasında tekrar gelelim. Evet. Şimdi ters, e, tersten sık iğne yapacağım. Şu dişlerin içine batarak tersten sık iğne yapacağım. Bu şekilde ilmeğin içinden ilmeğimi alarak çıktım ve ikisini bir çıkardım. Tekrar yanındaki dişe bu şekilde battım. İlmeğimi içinden çektim ve ikisini bir çıkardım. Yanındaki dişten tekrar battım, ilmeğimi çıkardım ve ikisini bir ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geleceğim. Evet, bir tarafını geçtim. Şimdi buradan dönüş yapıp diğer tarafını da aynı şekilde öreceğim. Tam başındayım. Şu başlama noktasına da batacağım. Oraya da ters sık iğne yapacağım. Sonra karşıya geçeceğiz. Karşıda da dişlerimiz var. Bu şekilde dişlere batacağız. Bu sırayı da aynı şekilde bitiş noktasına kadar geleceğim. Buraya kadar geleceğim. Evet, kuluplarını da bu şekilde e, bitirdim ve dikmiş oldum. Şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi e, astarını yapacağız. Şöyle bir astarım var. Ben kumaşımı daha önce e, kestim. Nasıl kestiğimi de sizlerle paylaşayım. Şimdi e, şöyle kenarlardan birer santim bıraktım. Dikiş yerlerim şöyle bir santim olacak. Dikişimi tam buradan gideceğim ve dikiş yerim çantanın tabanının tam ortasına gelecek. Bu şekilde. Ona göre ayarlayın. Çantanın e, şu kısmını da kıvırıp dikeceğim. Ve buradan ip geçireceğiz ve büzeceğiz. Çantamdan bu kadar mesafe kumaşı gözükecek. Ee, siz ne kadar gözükmesini istiyorsanız o kadar ölçüp kesebilirsiniz. Şimdi bu astarımın yüz tarafı ben bu şekilde koyacağım ve tersinden üç tarafını dikip hemen geleceğim. Evet, astarımın üç kenarını diktim. Bakın bu şekilde. Şimdi yüzünü çevirmeden şu kenarlarını yapacağız. Taban kısmını. Tabanımı elime aldım. Şuradan itibaren ölçeceğim. Uç kısmını birleştirdim. Tam şuradan dikiş yapacağım. Buralara iğne takacağım. Diğer tarafını da aynı şekilde ölçeceğim. Buraya da iğne takacağım ve buradan da bu şekilde dikeceğim. Ve kesemizin ağız kısmını yapacağız sonra. Evet, tabanın köşelerini de diktim. E, kuyruklarını bu şekilde kestim. Şimdi yüzünü çevireceğim.
Bu şekilde bir tabanımız oldu. Şimdi ağız kısmını yapacağız. Ağız kısmını da kıvıralım. Şu dikiş yerlerini açıyorum. Bu şekilde kıvırarak iğneleyeceğim. Ve ucundan dikiş yapıp hemen geleceğim. Evet, kesemin ağzını da bu şekilde diktim. Şimdi kenardaki dikişten yer açacağım. Şöyle bir ip kesme aparatım var. Çok dikkatlice bu şekilde iplerimi kesiyorum. Ve buradan yer açtım. Diğer köşeden de aynı şekilde bakın şu şekilde yer açtım. Şimdi e, yüz tane zincir çektim. Açtığım yerden bu ipi geçireceğim. Kilitli iğneme ipimi taktım. Buradan ipimi dikkatlice yavaş yavaş iğneyi açmadan böyle döneceğim. Bu şekilde ipimi girdiğim yerden tekrar çıkacağım. Evet, ipimi aynı yerden çıkardım. Şimdi buraya ucuna boncuk takacağım. İsterseniz takmayabilirsiniz. Takarsanız daha iyi olur. Ucunu biraz yakalım. Buraya bir düğüm atacağım. Bu şekilde bir düğüm attım. İpimi biraz kısa kesip burayı da yakacağım ve yapıştıracağım. Bu şekilde birinciyi geçirdik. Şimdi ikinciyi geçireceğim. Bir yüz zincir daha çektim. Bunu da geçireceğim.
Bunu da buradan geçirmiştik diğerini. Diğerini de diğer baştan geçirip yine döneceğim ve aynı yerden çıkartacağım. Evet, kesemiz de bu şekilde bitmiş oldu. Bu şekilde bitti. Size en kolay kese nasıl dikilir onu da göstermiş oldum. Şimdi hemen çantamın içine geçireceğim. Ve bu şekilde kullanıma hazır oldu. İsterseniz bu modeldeki gibi buraya çıt çıt dikebilirsiniz. Kenarlarına çıt çıt diktim. Bu şekilde sabit durması için. Ama dikmeden de kullanabilirsiniz. Bunu astarsız da bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu kağıt ipten örülmüş aynı model. Bu da makrome merserize ipten örülmüş aynı model. Bu da aynı şekilde merserize ipten örülmüş aynı model çanta. Evet, umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, bir beğeniyi de hak ettim umarım. Ee, videomu kaydetmeyi, bildirim zilini açmayı ve paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.